Günahların diyor kalpler üzerindeki tesiri diyor. Kale Ebu Derda, dedi ki Ebu Derda radıyallahu anh sahabe, liyettaki ahadukum en tel'anehu kulubul mu'minin ve huve la yeş'ur. Farkına varmadan müminlerin kalpleri onu lanet etmesinden korksun. Farkına varmıyor, müminlerin kalpleri ona lanet ediyor. Nasıl? Yehlu bi maasillah, Allah'ın günahlarıyla diyor halvette olur diyor. Gizli tek başına olunca diyor Allah'a isyan eder diyor. Feyulqillahu lehul buğda fi kulubil mu'minin. Müminlerin kalbinde de Allah ona ne yapıyor? Buğz ettiriyor. Müminler sevmiyorlar. Ya adam bir şey var mı? Bir şey gördün mü? Yok görmedim. Normal zahiren sakallı Müslüman ama sevmiyorum. Sen seviyorsun falan. Yok sevmiyorum. Allah Allah. Sen seviyor mu? Sevmiyorsun. Kimse sevmiyor onu Müslümanlardan. Niye? Demek ki tek başına gizli hallerinde Allah'a isyan ediyor. Ne yapıyor? Allah da buğz ettiriyor. Bazılarını da hiç belki şey yani yaşamamışsın, görmemişsin ama seviyorsun. Öyle biraz duymuşsun, acayip seviyorsun. Allah sevdiriyor. Mesela Şeyh Usame'yi görmedik değil mi? Allah rahmet etsin. Şeyh Ebu Yahya Libi görmedik. Şeyh Atiyetullah'ı görmedik. Çok böyle şeyhler. Ebu Mus'ab Zerkavi görmedik, Hattab'ı görmedik ve vesaire. Ama seviyoruz. Allah Celle inşallah yani Rabbim sevdiği için bizleri de sevdiriyor. Evet. Kale Süleyman et-Teymi İnne'r racule le yusibu zenbe fi's-sirri. Bir adam gizli, gizli halinde günah işler diyor. Feyusbihu ve aleyhi mezelletuhu. Sabahladığı zaman o günahın zilleti onun üzerindedir diyor. İnsan dikkatliyseniz günah işlediği zaman şeyi düşüyor böyle cesareti değil mi? O şecaatı böyle maneviyatı her şey böyle azalıyor. Ölümden korkuyor, bir zillet oluyor. Ama çok itaat etti mi, imanı böyle yükseldi mi ne yapıyor? Böyle artık böyle şey aslan gibi oluyor. Kimseden korkmuyor, çekinmiyor Allah'tan başkasından yani. Acayip oluyor böyle cesur oluyor, atik oluyor böyle gerçekten fark ediliyor yani günah ile şeyin tesiri insana gerçekten belli oluyor yani. Ve kâle gayruhu, başkası dedi ki innel abde le yuznibu zenbe, kul bir günah işler diyor. Fîmâ beynehu ve beynallah, Allah'la kendi arasında. Thumma yeci'u ila ihvanihi, sonra kardeşlerine gelir diyor. Feyeravne esere zâlike aleyhi, günahın eserini onun üzerinde görürler diyor. Ve hâzâ min a'zamil edilleti alâ vücudil ilâhil hak. Bu da hak olan ilahın var olduğunu gösteriyor. Allah'ın bir rivayet var, ne kadar sahih bilmiyorum onu. Diyorlar bir gün Hazreti Osman şey diyor, yani yani sahabeler dışarıdan geliyorlar.
Bir tane yani birisi şey Osman radıyallahu anhu yani tabi bakıyor onlara, gelenlere. Sonra diyor ki sizden biriniz diyor Allah'a isyan ederekten yanımıza gelip oturmaktan utanmaz mı? Ya da Allah'a karşı isyan etmekten utanmaz mı diyor haramlara bakaraktan. Yani haramlara bakmış, kadınlara bakmış dışarıda. Müslümanların yanına gelip oturmuş. Hatta adam yani şaşırıyor, yanına gidiyor. Diyor ki ya halife diyor Resulullah'tan sonra vahiy mi artık gelmeye başladı? Yani ben böyle bir günahı işledim. Dışarıda hep kadınlara yani baktım, haram baktım. Hani nasıl anladın? Yani nasıl anladın ki bizim aramıza hani bir günah işleyen, harama bakan birisi gelmiştir? O da diyor ki ferasetil mümin diyor. Müminin ferasetidir. İttaku ferasetel mümin. Fe innehu yanzuru bi nurillah. Hadiste geçtiği gibi müminin ferasetinden çekinin, o Allah'ın nuruyla bakar. Yani Allah-u Teala tabi Hazreti Osman takva ehli olunca ona feraset vermiş. Adam günah işlemiş dışarıda yüzünden gözünden anlıyor. Ferasetten yani.